What just happened?
Yaz transfer dönemine Lionel Messi, Sergio Ramos, Donnarumma ve Eşref Hakimi gibi transferlerle damga vuran Paris Saint-Germain, iç transferde ise belirsiz bir dönem geçirmişti. Sözleşmesinin bitimine bir yıl kalan genç yıldız Mbappe'nin takımdan ayrılmak istediği ileri sürülmüştü ve Real Madrid transferin son günlerinde Paris Saint-Germain'in kapısını 180 milyon euroluk bir bedelle çalmıştı. Fransız yıldız geride bıraktığımız transfer döneminde takımdan ayrılmak istediğini doğruladı. Fransız basınından RMC Sport'a konuşan Mbappe, yaşanan süreci şöyle anlattı. Ayrılmak istediğimi bildirdim. Çünkü kontratımı uzatmak istemiyordum. Böylelikle kulübün bir transfer geliri elde etmesini ve yerimi doldurabilmesini istedim. Bu kulüp bana çok şey kattı ve burada her zaman mutluydum. Burada 4 yıl geçirdim ve hala buradayım. Herkesin bu süreçten iyi çıkmasını istiyordum. Eğer ayrılmamı istemiyorsanız kalacağım dedim. Tavrım netti. Bu kararımı yeterince erken açıkladım. Ağustos'un son haftasında ayrılmak istediğimi belirtmedim. Bu bir soygun olurdu. Temmuz'un sonundaysa ayrılık kararımı bildirmişti. Real Madrid transferinin gerçekleşmemesiyle Paris Saint-Germain'de kalan Mbappe sezona etkili bir başlangıç yapmayı başardı. 2021-22 sezonunda şu ana dek Paris Saint-Germain formasını 11 maçta giyen genç yıldız 4 gol 5 asistlik bir performansa imza attı. Manchester United'da forma giyen yıldız isim Paul Pogba sezon sonu İspanyol devi Real Madrid'e transfer olabilir. El Nacional'de yer alan habere göre Pogba'nın sözleşmesi sezon sonu bittiği için Fransız yıldız İngiliz kulübünden ücretsiz bir şekilde ayrılabilecek. Pogba'nın dünyaca ünlü menajeri Mino, ekonomik darboğazda olan Barcelona'nın Pogba'nın isteklerini karşılayamayacağı için bir diğer İspanyol devi Real'e gitmesi adına oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor. Ancak yıldız futbolcu isteyenler arasında Paris Saint-Germain'de bulunuyor. Paul Pogba'nın sözleşmesi Manchester United'la 30 Haziran'da sona erecek. Transfer döneminde kadrosuna Ronaldo, Sancho ve Varane gibi isimleri katarak güç kazanan Manchester United'da bazı isimler de gözden düştü. Mason Greenwood ve Anthony Martial gibi isimlere ek olarak sakatlıktan dönecek olan Marcus Rashford'un dönmesiyle birlikte rotasyonda geri düşmesi beklenen Cavani'nin takımdan ayrılmayı düşündüğü iddia edildi. İspanyol basını tecrübeli golcüyle Real'in ilgilendiğini ileri sürdü. Mundo Deportivo'nun haberine göre Manchester United'ın Uruguaylı golcüsü Edinson Cavani devre arasında Real'e gitme ihtimaline sıcak bakıyor. Paris Saint-Germain'de geçirdiği 7 sezonun ardından Manchester United'a gelen Cavani, geride bıraktığımız sezonun özellikle son döneminde yükseliş yaşamış ve kulübüyle sözleşmesini uzatmıştı. Ancak Ronaldo'nun gelmesiyle tekrar rotasyonda geriye düşen golcü oyuncu son olarak oynanan Everton maçına ilk 11'de başlamış olsa da genel itibariyle beklediği süreleri alamıyor. Şu ana kadar 4 maçta forma giyen Cavani henüz hiçbir maçta 90 dakika görev yapamadı. Solskjaer'in genellikle kulübeden oyuna aldığı tecrübeli golcü henüz yeni sezonda golle de tanışamadı.
Edinson Cavani, Manchester United formasını şu ana dek tüm kulvarlarda toplam 43 maç terletti. Yıldız golcü bu karşılaşmalarda 17 kez gol atmayı başardı. Lionel Messi ve Antoine Griezmann gibi isimlerle yollarını ayıran Barcelona, bir yandan Dembele, Agüero ve Ansu Fati gibi hücum kozlarını iyileşerek tam formlarını yakalamasını bekliyor. Agüero ve Depay'ın yanı sıra Luuk de Jong'la da anlaşmaya varan Barcelona, devre arasında hücumdaki alternatiflerini arttırmayı hedefliyor. İspanyol basını, Katalan ekibinin devre arası transfer dönemi için iki hücumcuyu listesine aldığını yazdı. Mundo Deportivo'nun haberine göre yaz transfer döneminin son günlerinde Leipzig'ten Dani Olmo ile ilgilenen Barcelona, Alman ekibinin bonservis isteğini yerine getirememişti ve transferden vazgeçmek durumunda kalmıştı. Ancak Katalan devi İspanyol yıldız için girişimlerini sürdürmek istiyor. Ayrıca haberde gazeteci Oriol Domenech'in Raheem Sterling'le de Barcelona için önemli adaylardan biri olduğuna yer verildi. Euro 2020'de İngiltere milli takımının en önemli isimlerinden biri olan Sterling, buna karşın 2021-22 sezonunda Manchester City'de istediği süreleri alamıyor. İngiliz basını yıldız oyuncuyla Arsenal'in ilgilendiğini de belirtmişti. 26 yaşındaki Raheem Sterling Manchester City formasını şu ana dek toplamda 302 maçta giydi. İngiliz yıldız bu maçlarda 115 kez gol sevinci yaşamıştı. Premier Lig ekiplerinden Everton, Manchester United'da yeterli forma şansı bulamadığı için mutsuz olduğu bilinen Hollandalı genç yıldız Donny van de Beek'le de ilgileniyor. Golde yer alan habere göre Everton Sportif Direktörü Marcel Brands, yaz transfer döneminde Hollandalı orta saha oyuncusunun takıma katılması için girişimlerde bulunabileceklerini doğruladı. Brands yaz transfer döneminde Donny van de Beek'i transfer etmek için çaba sarf ettiklerini ve Ocak ayında da oyuncuyu tekrardan değerlendirebileceklerini kabul etti. Kırmızı Şeytanlar'da forma şansı bulamayan genç futbolcunun mutsuz olduğu da biliniyor. Van de Beek, Manchester United'ın Villarreal'le karşılaştığı maçta oyuna girememesi üzerine teknik direktör Solskjaer'e oldukça ciddi bir tepki göstermişti. Borussia Mönchengladbach forması giyen Luca Netz sergilediği performansla büyük kulüplerin yakın takibinde kalmayı sürdürüyor. Henüz A takım seviyesinde 16 maça çıkan yetenekli sol bek bu yaz 4 milyon euro karşılığında Hertha Berlin'den Gladbach'a transfer olmuştu. Gladbach formasıyla bu sezon Bundesliga'da 5 maça çıkan Netz, devlerin ilgisine yabancı değil. Manchester City 2018'de Alman oyuncuyu kadrosuna katmak için girişimlerde bulunmuş ancak Netz bu teklifi geri çevirmişti. Bild'e konuşan Netz, Manchester City kapısını yine çalsa yine olumsuz yanıt vereceğini ifade ediyor. Bu kadar genç yaşta Manchester City'ye gitmek delilik. Şu an bir teklif daha alsam onu da reddederim. Net bir planım var ve Premier Lig'e gitmek için daha çok erken. Borussia'da süre alıp tecrübe kazanmak ve gelişimimi sürdürmek benim için çok önemli. Bu durum birkaç yıl içinde değişebilir. Netz 2 yıldır yaşadığı sakatlıklar nedeniyle sezonu erken kapatmak zorunda kalmıştı. Ancak sağlığını ve formunu geri kazanan genç sol bek Gladbach'ta şu ana kadar etkileyici bir futbol sergiledi.
Manchester City'nin yanı sıra Alman futbolunun devi Bayern Münih'in de Nets'i yakından izlediği biliniyor. U21 Avrupa Şampiyonası elemeleri için Almanya kadrosuna çağrılan Netz bu yaş kategorisinde ilk kez milli formayı giyecek. Fenerbahçe yaz transfer döneminde Brezilyalı yıldızı gündemine almış ancak transfer mutlu sonla bitmemişti. Sarı lacivertli yöneticiler Sambacı yıldızın peşini bırakmıyor. El Ehli ile sözleşmesini fesheden deneyimli orta saha için Fenerbahçe'nin Ocak ayındaki ara transfer döneminde yeniden girişimde bulunacağı iddia ediliyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın yıldız orta sahayı çok istediği belirtiliyor. Portekizli çalıştırıcının transferin gerçekleşmesini yönetimden özel olarak talep ettiği öğrenildi. 8 numara pozisyonunda forma giyen Paulinho, Fenerbahçe'nin dışında Galatasaray'ın da gündemine gelmişti. 33 yaşındaki futbolcunun ülkesi Brezilya'dan da talipleri bulunuyor. Paulinho, Corinthians, Tottenham ve Barcelona gibi dev takımların formasını giydi. Brezilyalı yıldızın 2018 yılında güncel piyasa değeri 40 milyon euroydu. Brezilyalı yıldız kariyerinde 491 maça çıktı. Bu maçlarda 132 gol atarken 55 de asiste imza atmıştı. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'la deplasmanda oynadığı maçta Ersin Destanoğlu dikkat çeken isim olmuştu. Henüz 20 yaşında olmasına rağmen oldukça sakin görüntüsüyle takım arkadaşlarına sık sık uyarılarda bulunan Ersin Destanoğlu performansıyla da beğeni toplamıştı. Sezon başında Nice'in Ersin için yaptığı 5 milyon euroluk teklifi reddeden Beşiktaş yönetimi fiyatı 10 milyon euro olarak belirlemişti. Son olarak Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Ajax maçına Fransa Lig 1 ekiplerinden Lyon'un scout ekibi gelmişti. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi transferin gözdesi olan Ersin Destanoğlu'nun maaşına zam yapma kararı aldı. Daha önce 10 milyon euro istenen Ersin, halihazırda 2001 ve sonrası doğumlu kaleciler arasında Shakhtar'ın file bekçisi Trubin'den sonra dünyanın en pahalı ikinci ismi olarak kabul ediliyor.
What just happened?